Eski takım arkadaşınız Başakşehir'de de şampiyonluk yaşamış Okan Buruk Galatasaray'a başına geçti.
Evet.
Bir mesajınız olmuştu ama buradan neler söylemek istersiniz? Tatlı bir rekabet oldu galiba.
Benim Okan abi için söyleyebileceğim şeyler herkesin malumudur diye düşünüyorum. Benim için çok değerli, önemli bir insan. Her şeyden önce bir futbol adamından da öte bir abidir. Benim için çok değerli bir insan. Her zaman mutlu olmasını, başarılı olmasını isterim. Tabii ki sahada o da çok rekabetçi bir yapıya sahip, hırslı bir insandır. Sahaya çıktığımızda kendi camialarımız adına her şeyimizi veririz. Ondan sonrası kısmette teslim oluruz ama ben Okan abinin hak ettiği yerde olduğunu düşünüyorum. Yıllarca Türk futboluna hizmet etti futbolcu olarak, teknik adam olarak kulübümüzde Türkiye Ligi'nin 6. şampiyonluğunu çıkardı. Burada çok büyük emeği var. Baktığınızda buralara gelmekte sonuna kadar hak ettiği bir süreci yaşadı. Kendisine başarılar diliyorum. Kendisi de Galatasaray futbolcu olarak yıllarca hizmet etti. Herkese nasip olmayan bir şekilde kendi camiasına hocalık yapacak. Kendisine başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Tamam. Var mı başka soru? Sizlere de hayırlı olsun.
Hocam teşekkürler. Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Sağ olun.
Sağ olun hocam. Görüşürüz.
Sağ olun.